Taş ev. Sayfa 355. Benim Cedidem. Sadece evi bitirmem için verilen süreyi değil, gazeteden uzak kaldığım günlerimin de sonunu getiren yaz gelmiş gibi hissettim. Aylardan Mayıs'tı ve Haziran'ın sonu gibi işe dönmeyi planlıyordum. Hızla yaklaşan bu olayları unutmaya çalışarak vadiden getirdiğimiz toprağı bahçeye yaymaya devam ettim. Çalışmak her zamanki gibi meditasyon gibiydi. Ebu Jin ise öyle değildi. Sıkılmadan yanıma çektiği plastik beyaz sandalyesinde oturmuş yavaş yavaş sidar sigarasını içiyor ve bana emirler veriyordu. Oradaki toprak az geldi diye bağırdı göstererek, daha fazla dök. Böyle devam etti. Ne yaptığını bilmiyor diye düşündüm. O tepecikte çok fazla toprak var. Doldururken tekerlekli el arabasını eğmelisin. Neden toprağın kurumasını beklemiyorsun? O zaman toprakları daha kolay kırarsın. Borunun üzerine biraz toprak at. Ya emmi? Bu kadar yeter dedi. Çok çalışmaya gerek yok. Ben çalışıyorum Ebu Jin ve sen oturuyorsun dedim gülerek. Bu nasıl iş? Bir şey duymadığı zamanlardaki refleksiyle başını iki yana salladı. Vadi boyunca Hiyam kasabasının üstünde ufukta bulutlar birikti. Bahar için özellikle yumuşak kalan gri bir gün ışığı vardı. O öğleden sonra tek tük aracın geçtiği mahalle olduğundan daha sessizdi. Issız caddenin aşağısında boyacı Yusuf Ebu Hayır bana doğru yaklaştı. Gülümseyerek yağmur yağabilir dedi. Bitkilerine iyi gelecek bir şeylerin sonlanacağını hissettiğim bir gündü. Farklı bir dünyaya dönmeye hazırlandığımı biliyordum. Gerçek bu küçük kasabada bile hayatınıza zorla giriyordu. Beyrut'ta iç savaşı anımsatan çatışmalar patlak verdiğinde bir anda cep telefonu mesajları gelmeye başladı. Tuame'nin evinde öğle yemeği yerken televizyon yaylım ateşi gibi ardı ardına haberleri verdi. Tuame'nin oğlu Ala Beyrut'ta eğitim görüyordu ve tehlikede olup olmadığını anlamak için iki kez aradı babası. Öyle görünüyor ki Markayın'daki herkes televizyon seyrediyordu, çatışmalar sanki bitişikte oluyordu. Her sohbet Beyrut'ta araya giren çarpışmalarla başlıyordu. Seslerde endişe vardı ve sokaklarda yanmış araçların silahlarla tarandığı görüntüler kafamda dönüp duruyordu. Savaş geliyordu. Sessizlik yine bozulmuştu. Bir saat ya da daha fazla suçluluk duygusuyla ya da eski hevesimin yeniden canlanmasıyla mücadele ettim. Beyrut'ta olmalıyım ve gazetecilik yapmalıyım dedim ama bir tarafım da silahlar ve acıların olduğu eski hayatıma karşı çok temkinliydi. Sur'u, Kuana'ya da Bağdat'ı yine görmek istiyordum. Bir yerden toprak taşımaktan başka bir şey istemiyordum. Sonra da oradan ayrıldım.
Ebu Jin tekrar tekrar "İntebih, intebih, Beyrut harbane" dedi. Dikkatli ol, Beyrut tamamen harabe. Aynı yolu sayısız defa geçmiştim ama haberciliğe döndüğüm gün gün batımı sanki başka güzel bir ışığı yakalamıştı. Işık sahil boyu değişti. Küme küme asker bir nesil önceki yeşil renkli tankları kaldırımlara park etmişlerdi. Kaskları da eskiydi. Bir tek tankın döner başlığının arkasında ara sıra bulunan topçu modaya uygun bir bere takmıştı. Beyaz ve kırmızı bariyerler rastgele caddeye fırlatılmıştı ve hala uzakta olan barikatların orada yanan lastiklerin keskin kokusu geliyordu. 2006'daki savaşta tahrip edilen bir köprünün yanından geçtim. Köprüyü destekleyen çapraz çelik etrafa yayılmıştı. Çimento parçaları aşağı doğru sarkmıştı. Yarım saatlik yolum kaldığı halde gözyaşları ve her an çıkacak olan iç savaşın fısıltılarıyla dolu olan ama her zamanki gibi kartpostala benzeyen Beyrut'u görebiliyordum. Hizbullah'ın öncülük ettiği muhalefet görünüşte kötüleşen ekonomiyi protesto etmek için bir grev çağrısında bulunmuştu. Fakat bu aslında Hizbullah'ın İslami Direniş diye isimlendirdiği silahlı kanadını tehdit ettiğine inandığı hükümeti hedef aldığı yeni bir güç gösterisiydi.